iki bin on beş yılının soğuk bir kış sabahı Rusya'nın Obninsk şehrinde öyle bir olay yaşandı ki görenler gözyaşlarını tutamadı. Bir apartmanın önüne terk edilen iki buçuk aylık bir bebek karton kutunun içinde yapayalnız kalmıştı. Hava eksi derecelerdeydi, kar yağışı şiddetliydi ve bu küçücük yavrunun hayatta kalması neredeyse imkansız görünüyordu. İşte tam o anda Allah'ın kudreti ve merhameti tecelli etti. Sokaklarda yaşayan Marsha isimli bir kedi bebeğin bulunduğu kutuya girerek vücuduyla onu ısıtmaya başladı. Bebeğin ağlamasına kulak veren kedi sanki annelik içgüdüsüyle hareket ediyor, yavrunun soğuktan donmaması için elinden geleni yapıyordu. Apartman sakinlerinden bir kadın kedinin uzun süreli miyavlamalarını duyunca merak edip aşağı indi. Karşısına çıkan manzara ise hayatı boyunca unutamayacağı bir sahneydi. Kutunun içinde bir sokak kedisi tarafından korunmaya çalışılan bir bebek vardı. Kadın hemen ambulansı aradı ve sağlık görevlileri kısa sürede olay yerine geldi. Bebek hastaneye kaldırıldığında sağlık durumunun iyi olduğu ve ciddi bir zarar görmediği açıklandı. Yetkililer kedinin sıcaklığının o bebeğin hayatını kurtardığını ifade etti. Bu olay sadece bir kurtarma hikayesi değil, aynı zamanda Allah'ın rahmetinin ne kadar geniş olduğunu gösteren bir ibret tablosu olarak hafızalara kazındı. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz, "Rahmetim her şeyi kuşatmıştır" buyurur. İşte burada terk edilmiş bir bebeğe bir sokak kedisinin sahip çıkması bu ilahi rahmetin somut bir yansımasıydı. Bebeğin çaresizliğine karşılık kedinin gösterdiği şefkat, insanoğluna verilmiş en büyük derslerden biriydi. İnsan bazen kendi evladına sırt çevirirken bir hayvanın yüreğine yerleştirilen şefkat duygusu aslında merhametin kaynağının yaratıcı olduğunu hatırlatıyordu. Sağlık ekiplerinden biri kedinin bebeği alıp götürdükleri sırada nasıl paniklediğini anlattı. Marsha bebeğin elinden alınmasına adeta itiraz ediyor, miyavlayarak ambulans görevlilerinin arkasından koşuyordu. Bu, merhametin sadece insana mahsus olmadığının ve Allah'ın dilediğinde en küçük canlıya bile büyük görevler verebileceğinin en güzel kanıtıydı. Peygamber Efendimiz merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurmuştur. İşte bu hadis Marsha'nın davranışıyla bir kez daha hatırlandı. Çünkü merhamet sadece sözde kalmayan, kalpten gelen ve karşılıksız verilen bir duyguydu. Yaşanan bu gerçek olay bize şunu öğretiyor. Rabbimiz dilerse küçücük bir hayvanı bile insan hayatını kurtaracak bir vesile kılar. Önemli olan bizlerin bu işaretlerden ibret alması, kalbimizi taşlaştırmaması ve merhameti hayatımızın merkezine koymasıdır. Terk edilen bir bebeği sahiplenen bir sokak kedisi aslında tüm insanlığa ders niteliğinde bir mesaj vermiştir. Allah'ın merhameti bazen hiç ummadığımız bir şekilde karşımıza çıkar ve bizi hayrete düşürür. Bu yüzden her birimizin hayatında şefkati, sevgiyi ve merhameti çoğaltması gerekir. Çünkü bu olay bize gösteriyor ki Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır ve merhamet bazen bir kedi aracılığıyla bile insanlığa hatırlatılır.